Programımız tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. Hocamızla en son Alternarya'da e, kalsiyumun etkilerini konuşuyorduk. E, hocam buyurun devam edelim. İran'dan başlamıştık.
Evet, e, sözüm orada kaldı. Tam e, İran'daki durumdan bahsediyordum. E, İran'da e, bu olay kalsiyum noksanlığı veya e, güneş yanıklığı olarak isimlendiriliyordu. Dediler ki bizde böyle böyle hastalık yok, herhangi problem yok. E, biz orada e, onlara anlattık, göstermeye çalıştık ki e, alternaria için e, hemen arada bir şey söylemek istiyorum. Yuvarlak grubu dediğimiz meyveler, yani e, bizim bizde de e, Siirt, Ohadi dediğimiz e, çeşitler, genellikle Siirt yuvarlak gruba giriyor. E, bunlar hastalığa biraz daha hassas. E, yaptığımız çalışmalarda.
Hmm.
E, Antep dediğimiz uzun kırmızı e, tipler biraz daha hastalığa karşı, evet, biraz daha ancak.
Hmm. Dayanık.
Yani
Hocam özür diliyorum. Burada e, bir şey söylemek istiyorum. E, bu e, alternar, alter söyleyemedim. Alternarya ile alakalı e, şikayetlerin geneli Siirt tarafından geliyordu bana.
alternaria, evet. Evet, evet, evet. Gayet normal çünkü beklenen bir şey.
Evet. Şimdi oradan da izleyen üreticilerim var benim.
Ee, ben
Yazmışlar da bana Kurtalan taraflarında falan özellikle.
evet, evet, evet.
Onlar da belirtmişler hocam bizim taraflarımızda çok fazla diye.
Hı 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 hı.
Siz söylemişken hocam onu da e, size söylemek istedim.
Tabii tabii. Şimdi şeyde e, e, İran'da yuvarlak grubu çeşitlerle genelde üretim yapılmış olduğu için şunu gördük. E, hastalık e, çok yaygın, e, ciddi anlamda yaygın. Benim e, sizle paylaştığım slaytlar içerisinde vardı ama şu an tabii ki sıralamayı şu anda bilemiyorum.
Evet. E, onu verebilir miyiz arkadaşlar?
E, nasıl bir sıralaması var? E,
Arkadaşlar e, fotoğrafları verelim. E, rejideki arkadaşlar onları versinler. Evet hocam.
e, orada biz hastalığın çok daha yaygın olduğunu gördük.
Diğer slaytlara geçelim. Meyvelerin olduğu özellikle.
Evet, sunum sunum olan evet sunum olan kısma geçebilirsek.
Slaytların olduğu kısmı verelim.
Evet, slaytların olduğu. Evet, devam edelim buradan. Burada da söyleyeceğim şeyler var. Devam edelim, devam edelim. Evet, bu. Şu görmüş olduğunuz, evet, e, buradaki resimler e, İran'dan.
Tamam, burada duralım.
E, oradaki çeşitler çok daha hassas. Bu e, iki bölgeden almış olduğum.
Hocam Temmuz ayında sanırım çekilmiş fotoğraflar.
Evet, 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 evet. Evet, evet. Temmuz ayında e, bunlardan biz örnek al, alındık, e, aldık. E, şu anda e, biz e, İran'ı iki yıldır, iki üç yıldır e, fungusit uygulaması var. E, bununla kontrol etmeye çalışıyorlar. Kendilerinin çalışmaları da oldu. Başarılı sonuçları da var. E, hastalığı e, nispeten kontrol edebiliyorlar. Ama tekrar geri döne döne hatırlatmak istiyorum. Buradaki e, olay sadece fungusit değil. E, mutlaka iklim verilerinin çok iyi takip edilmesi gerekiyor. Bu e, slaytlardan en başa gelebilirsek, E, bizim tartışma konusu şuydu. E, rejideki arkadaşımızdan rica etsek.
Evet, en baştaki <laughs> bu.
Evet bu. Evet. Şimdi e, burada, burada ben bu sene e, Nizip bölgesinde e, maksimum nem değerlerini aylara göre aldığımızda e, yaklaşık yüzde seksen Ağustos ayında yüzde doksana yaklaşan, e, Temmuz ayında ise yüzde altmışın üzerinde nem değerleri aslında var.
Çok değişken hocam.
Evet.
Yani grafik e, şu anda buradan grafiğe baktığımız zaman çok değişkenlik göstermiş.
Evet, evet. Bir nokta daha var.
Ağustos ayında da pik yapması.
Evet, evet. Çok ilginç.
Aynen.
Şimdi biz e, kaç, kaçırdığımız nokta şurası oluyor. Genelde gün içerisindeki sıcaklık ve nem değerlerine bakıyoruz. E, bir şeyi hatırlatmak isterim. Hastalıklar için çok çok önemli. Notumu da almıştım zaten aradayken. Sizinle beraber de konuşmuştuk.
Evet.
E, çiğ durumu hastalıklar için çok önemli.
Hı hı.
Çiğlenme, e, bizim e, yaprak ıslaklığı dediğimiz nemin dışında aslında bu çiğ durumu e, hastalıklar için çok uygun bir koşulu oluşturuyor.
Evet.
E, yağış yağmasa bile e, bu durum e, e, tehdit oluşturuyor.
Hı hı.
Bir sonraki slayta gelecek olursak burada da e, kabaca sıcaklık değerleri var.
Hı hı.
E, baktığımız zaman şu ortada görülen nokta nokta görülen yerler ortalama sıcaklık değerini gösteriyor ki bu, evet evet kırmızı olanlar ortalama sıcaklık değerini gösteriyor.
Kırmızı olanlar mı hocam? Hı hı.
Ee, o kırmızının altında ve üstünde pembe olan bir alan var.
Evet.
Ee, pembe olan alanın altı e, düşük, e, gün içerisindeki en düşük sıcaklığı, üst tarafındaki kısım ise en yüksek sıcaklığı gösteriyor.
Hocam gece gündüz sıcaklık farkı değil mi bu?
Kesin e, bu farkı değil ama şunu söylemeye çalışıyorum. E, gün içerisinde sıcaklık değerlerinin değişmesi ki, ki bu tartışma konusu olmuştu.
Evet.
E, Temmuz-Ağustos ayı veya işte İran koşulları diyelim ki oradakilere e, arkadaşlara da bunu anlatmaya çalıştım.
Evet.
Bizim gözden kaçırdığımız nokta şurası. Tamam, kabul ediyoruz. Saat e, on on ikiye geldiğiniz zaman veya e, günün en sıcak noktası üç dörde geldiğiniz zaman kırk beş dereceleri görüyoruz.
Evet.
Ama bu sıcaklık değeri e, gece olduğunda ve e, ciddi anlamda düşüyor.
Ani bir düşüş oluyor hocam.
Ani bir düşüş oluyor. E, burada çiğlenme durumu da söz konusu. Çiğ bizim hastalıklar için çok önemli bir husus.
Çok etkisi yapıyor diyebilir miyiz?
Evet. Evet evet şok etkisi yapıyor ve orada e, hastalık oluşuyor e, ve e, hastalık için uygun koşullar oluşmuş oluyor. E, buradan devam edebilirsek bir şey göstermek istiyorum. Bir sonraki rejide. Ha. E, burada da enteresan bir olay. E, bakın bu karazenk hastalığı.
Evet.
E, bu resmi niye buraya koydum? Neden sizinle paylaşıyorum? Burada üreticilerimizin ve teknik arkadaşlarımızın, özellikle teknikteki arkadaşlarımızın bir şeye dikkatini çekmeleri, çekmek istiyorum.
Hı hı.
Eğer ki hava sıcaklığı veya nem değerleri e, nem değerlerinin dışında bir de meyvenin kendi içerisindeki su miktarının artması, kabuktaki su miktarının artıyor olması hastalıklar içinde aslında uygun bir klimada oluşturuyor. Bu resmi o yüzden paylaştım.
Evet.
Şimdi dikkat edecek olursanız Seher Hanım, e, bakın karazenk genelde meyve sapına yakın olan yerlerde hep oluşmuş. Demek ki e, meyvenin e, suyu daha çok olan kısmı orası olmuş olduğu için ki zaten beklenir. Bunu bir salkım olarak düşünün.
Evet hocam, koparıldığı yerden belli.
Evet evet. Salkım olarak düşünecek olursanız salkıma, salkım sapına bağlanma noktasında aslında o salkımın içerisinde bir mikro klima oluşuyor.
Hmm.
Ve dolayısıyla oradaki nem miktarı arttığı için, yani bitki kendi içerisinde kendi nemini oluşturuyor. Oluşturmuş olduğu için e, dikkatli izleyicilerimiz e, yakından veya daha e, şeyle bakacak olurlarsa bakın dış kısımlarda karazenkle ilgili herhangi bir leke yok. Neden? Çünkü salkımın dışına doğru havayla daha fazla temas etmiş olduğu için, atmosferle daha fazla temas etmiş olduğu için oradaki nem değeri otomatikman düşüyor.
Hmm.
Ee, bitki habitüsü içerisinde özellikle sık olan salkımları, salkımlarda e, bakın salkım sapına yakın olan yerlerde hastalık oluşabiliyor. Şimdi e, meyve belirtileri karazenk hastalığı için, e, alternaria için söylemeyeceğim ama karazenkte normalde biz meyve belirtilerini, bir de enteresan bir durum daha var. Hiçbir zaman için biz Haziran'da e, veya e, Mayıs ayında görmüyoruz. Hiçbir zaman değil mi de çok nadir.
Evet.
Çok şiddetli enfeksiyonlar olacak ki.
Bu çok erken dönemde görülmüş hocam.
Evet, evet. Bu e, genelde şeyde, e, hayır şunu söylemeye çalışıyorum. E, hasat olgunluğuna yaklaşıldığı zaman önceki dönemde olan enfeksiyonlar kendisini e, Ağustos, Eylül gibi göstermeye başlıyor. Biz daha fazla bahçe içerisindeyken yayıldığını görüyoruz. E, yani e, sadece havanın e, koşulları değil, aynı zamanda e, ağacın içerisindeki pozisyonda e, biz hatta e, yine teknikteki arkadaşlarla alakalı e, bunu söylemek isterim. E, bahçe içerisinde gölgenin en fazla olmuş olduğu veya kuzey kesimlerde nem genelde daha fazla olması beklenir. Kuzey kesimleri inceledikleri zaman hastalığın orada daha fazla olduğunu görebilirler.
E, tabii ki bununla ilgili çok söylenecek şey var. E, bir de burada e, sizin e, sorularınız vardı.
Evet, iki tane hocam e, önemli husus üzerinde e, devam etmek istiyorum.
Evet.
E, şimdi rejideki arkadaşımızdan rica edeceğim fotoğrafları e, biraz daha ileriye. O üç tane fotoğrafın yan yana oldu. Ha, şu bir biraz ekranda dursun çünkü ana konumuz bu olduğu için hocam en azından gören üreticilerimiz ne konuştuğumuz üzerinde daha bir fikir sahibi olacaklar.
Evet.
Şimdi ana konumuz bu. Bununla alakalı olarak hocam zararlılar bu hastalığa neden olabilir mi? Çünkü sizin de bahsettiğiniz gibi çoğu zaman kımılla karıştırılıyor bu. Hani kımıl zararı diye yıllarca üretici öyle gördü bunu.
Hı hı.
Şimdi e, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Zararlılar bu hastalığa neden olabilir mi?
Şimdi şöyle e, Seher Hanım, bu konu çok önemli bir konu. E, böceklerin veya zararlıların, haşeratın ne söylerseniz söyleyin. Bunların e, dediğim gibi e, hastalık taşıma özellikleri var. E, ki bölgemizde son yıllarda virüs hastalıkları konuşulmaya başlandı.
Evet.
E, çok ciddi durumu söz konusu. Bir de ikincisi e, meyve kararmaları ile ilgili eğer konuşacak olursak, e, şimdi şey kısmı e, önemli. E, bazen böceklerin tadına bakmak için zararlı olmasa bile farklı böcekler e, dış meyve kabuğunda bir zarar meydana getirdiği zaman kesinlikle e, alternaria daha şiddetli hale geliyor. Bir zarar ve yara durumu söz konusu olduğunda.
Hmm.
İnsanlarda da öyle değil midir? Şimdi normalde elimizde herhangi bir şekilde hastalık yokken e, bir şekilde bir yerimiz kesildiği zaman oradan enfeksiyon daha kolay oluyoruz. Hatta ameliyat olduğumuzda bize söylenilen şey şudur.
Tabii.
Ameliyat olan kişilerin e, banyo yaptırılmaz veya yıkanmaz diye söylenir. Bunun nedeni ne? Çünkü o yaralardan olası e, banyo sonrası suyla beraber etmenlerin taşınması durumu söz konusu olabilir.
Evet. Evet.
E, tabii ki bu burada yara, e, böceklerin oluşturmuş olduğu yara oldukça önemli. Bahçede konum olmamakla beraber şunu da söylemek istiyorum. E, ciddi zararlı kontrolünün de yapılması gerekiyor. Az önce bahsettiğimiz e, meyve iç kurdu nedeniyle meydana gelen ki bu durumdan, hastalıktan farklı olarak oluşan e, durumda da e, aslında meyve kararıyor. E,
Farkı ne hocam? Bir farkı var mı görseldekilerle?
şimdi şöyle, e, biz genelde şunu gözlemledik. Meyve iç kurduyla alternaryanın zararını e, meyveye yakından bakacak olursak, şimdi bu e, Temmuz ayı tabii ki iç doldurmaya başlamış olduğu dönem ama meyve sapına yakın olan dönemde embriyonun olmuş olduğu yerde, yakın yerde eğer ki e, böcek e, e, yumurtasını koyarken bir delik açıyor.
Orada bir yara görmüşsek buna biz meyve iç kurdu diyebiliriz rahatlıkla. Ancak hiçbir yara görmemişsek ki yarayı genelde Antep fıstığında e, bakın sağdaki resimde e, böyle şey reçine veya zamk akıntısı gibi akıntılar oluşabiliyor.
Evet. Evet.
Genelde böceklerin e, zararı sonrasında e, bir e, akıntı olabiliyor. Bundan ay- ayırt edebiliriz. Ama e, meyve iç kurdu e, şu önemli.
Hmm.
Meyve iç kurdu olsun, alternarya olsun, meyve yanıklığı görülmüşse e, salkımlar birbirine yakın olmuş olduğu için hastalığın artması e, sonraki dönemlerde beklenilir.
Hı hı.
E, o yüzden e, mücadele çok önemli.
Evet.
E, ikinci olarak alt, e, alternaryanın şöyle bir olayı var. E, ilk dönem zararını biz buna işte erken yanıklık dedik, geç yanıklık dedik.
Hı hı.
İngilizcesi işte e, early blight, late blight şeklinde de isimleniyor.
Evet.
Mesela alternaria patateste de problemdir. Alternaria late blight denir. İşte geç yanıklık. Alternaria early blight denilebilir. Bizim şeyde de e, Antep fıstığında da e, biz bunu e, iki dönemde görüyoruz. E, Mayıs-Haziran döneminde görebildiğimiz gibi e, hasada yakın o dönemde dönemde de e, orada da alternaryanın zararını görebiliyoruz, oluşabiliyor. Burada şöyle bir husus var. Siirt'ten bu sene çok geldi. Madem e, Siirt'i söylediniz, oradaki üreticilerimize de selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. Orada şöyle bir durum oldu. Dediler ki e, bize gönderilen resimlerde dediler ki bu şekilde yanık olan meyvelerin de aynı zamanda içi de boş.
Hı hı.
Şimdi e, içi boş olan, yani epikarp oluşmuş e, bitkilerde veya meyve oluşmuş bitkilerde de zaten eğer fizyolojik olarak bir problem var ise e, hastalık da zaten beklenir.
Evet.
Yani bitki bir şekilde e, tam kendisi fizyolojik gelişmesini tamamlayamamışsa hastalıklara daha açık hale gelebilir. Bunlar da beklenen bir durumdur. Döllenme ile alakalı e, bir şey söylemek istiyorum. Bu çok önemli. E, çiçek çiçeklenme Antep fıstığında hep bizim belirttiğimiz bir ifade vardır. İşte erkek çiçek üç beş gün açar. İşte dişi çiçek yaklaşık üç beş gündür falan diye. Burada eğer ki Seher Hanım, Antep fıstığının salkımı çiçeklerin her birisi aynı anda olgunlaşmamış, olgunlaşmadığı için zaten bu ifade kullanılıyor. Şimdi buradaki soru şu. Erkeğin son günü dişinin ilk gününe denk gelmişse e, dişinin sonraki kalan günlerinde erkek toz verecek şey yoktur. Yani bahçe içerisinde bu şeyi de e, ayarlamak tabii tabii çok önemli.
Hmm. Aynı dönemde olmaları çok önemli.
Çakışması çok çok önemli. Bunu e, yeri gelmişken e, söylemek ve belirtmek istedim, hatırlatmak istedim.
Evet.
E, dediğiniz gibi e, beslenme olayı çok önemli. E, sulama olayı çok önemli.
Evet hocam, özellikle sulama şekliyle alakalı olarak. Şimdi bir de şu var hocam. Bu etmenler suyla taşınabiliyor mu? Olayı var. Atıyorum işte damlama sulama yapılan alanlarda, işte karıkla sulama dediğimiz orta banda sulama şeklinde veya e, farklı işte sulama metotları var üreticilerimizin kendilerince yaptıkları. Şimdi bu sulama e, şeklinin bu hastalık etmenlerinin yayılması üzerinde etkisi var mı?
Şimdi şöyle, e, burası önemli. Yine üç ülkeye gideceğim. E, Amerika, Türkiye, İran örneğini vereceğim. E, Türkiye'de sulama bence şu anda en doğru şekilde Türkiye'de e, damla sulamayla e, yapılıyor ve en doğrusu hastalıklar açısından e, en doğru şekil bu. E, bunu hemen e, hızlıca söylemek istiyorum.
Evet.
Amerika'daki yanlışı belirtmek istiyorum. Amerika'da mini spring denilen mini yağmurlama sistemiyle sulama yapıyorlar onlar. Ve mini yağmurlama sulama sistemi e, kendi başlarına çok iş açtı. Tabii ki onların haklı gerekçeleri var. Toprakları çok derin, e, süzek olmuş olduğu için e, mini yağmurlama sistemiyle yapıyorlar ama bunun kendilerine hediyesi alternaria onlarda hem yapraklarda hem meyvelerde çok çok ciddi problem oluşturuyor.
Hmm. Ha.
Ee, İran'a geldiğimiz zaman ise İran'da e, damla sulama çok az. E, genelde e, karık usulü sulama yapılıyor. E, ve sulama e, yani e, tabirimi bağışlayın, bir vahşi sulama şeklinde sulama yapılıyor. Yani e, İran'daki ağaçlar zaten çok sık. E, normalde hani e, bir kişinin böyle boyu hizasına gelecek kadar o kadar e, bodura yakın bir üretim var. Ağacın yarısını suyla gömüyorlar o sulama zamanındayken.
Aa, çok şey hocam.
Böyle bir su veriliyor. Ha diyeceksiniz ki e, evet evet diyeceksiniz ki burada niye ölmüyor?
Facia.
Toprakları derin. O sudan hani on gün sonra eser kalmıyor hiçbir şekilde.
Süzgeç.
Hmm. Bizde aynı şekilde e, su olduğunda slaytın içerisinde vardı. E, ona da değinmek istiyorum. Süremiz dar, hızlı hızlı geçiyoruz ama e, rejideki arkadaşımızdan rica edecek olursak bir devam edebilir miyiz?
Bunları geçelim.
Bunları bir geçelim. Devam edelim. Devam.
Hocam bunun yanında bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii tabii buyurun. E, bir sonraki şeye gelebilecek olursak.
Ee,
Ha, burası önemli.
ha.
Burası önemli. Benim bu e, şimdi şöyle, e, bu normalde benim e, Nizip'ten ve Karkamış'tan çektiğim bir resim.
Sol taraf neresi hocam? Sağ taraf neresi?
Bunun sonrasında bir e, slide daha var.
Bu sulama mı yapılmış hocam?
Hayır hayır bu, ya, bu yağmur, bu yağış.
Yağış mı? Yağış.
Bunu ben e, özellikle koydum. Üreticilerimizden bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Eğer aşırı yağmur sonrası bahçesinde bu şekilde su göllenmesi oluşmuşsa, ifadelerimi çok düzgün kullanmaya çalışacağım Seher Hanım. Bu suyun drene edilmesi e, edilmesiyle ilgili yapılacak çaba tüm hastalıklarla mücadele kadar önemli.
Hmm.
Şimdi bizde şöyle bir şey geriliyor. Ağaçlarda mesela tabii ki şu an farklı bir konu ama ağaç kuruması. Bakın şu sağdaki e, sel akıntısı olan daha küçük olan bahçede bir resim göreceksiniz.
Evet.
Orada mesela evet evet burası dere yatağı, aşırı yağmurdan dere yatağı olmuş ve birkaç defa buradan su bu şekilde geçince o resme yakından bakarsanız bazı ağaçların kuruduğunu göreceksiniz.
Ortaya doğru hocam hafif meyilli bir arazi.
Bir sonraki e, slayta rejiden arkadaşımızdan rica edelim. E, geçebilirsek. Bir sonraki slayta geçebilir miyiz? Evet, bu. E, bunu ben e, Urfa'dan çekmiştim. Bozova Birecik tarafında bir bahçeydi. E, resimde yeşillerden dolayı öndeki kuru ağaçlar çok görülmüyor.
Evet.
E, bu bahçeye iki üç defa sel olmuş. Daha doğrusu burası eğimli bir yer. E, suyun birikmiş olduğu yerlerde ağaçlar kurumuş.
Hmm.
Diğer yerlerdeki ağaçlar yeşil halde duruyor.
Hocam burada bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
E, buralarda e, kökten bakırlı preparat uygulaması e, faydalı olur mu?
Uygulanabilir. Uygulanabilir ama e, böyle olan yerde önce suyun bir tahliye edilmesi gerekiyor. Hı hı. Sonrasında e, besleme, besleme, besleme. Bizde çok çok önemli. Tabii ki mücadele yapılabilir. E, dediğiniz şey de e, uygulanabilir. Tavsiye ediyoruz. E, bölgede e, hastalıklar artmaya başladı. Ağaç kurumaları artmaya başladı. E, yanlış uygulamalardan dolayı. Tabii ki geçmişteki yanlışı düzeltmenin yolu e, bizim desteklememiz gerekiyor.
Evet.
Bakırlı uygulamalar önemli. E, tavsiye ediyoruz. Yapılması gerekiyor. E, ancak şöyle bir olay var. Bunun mutlaka iyi bir besleme programıyla desteklenmesi gerekiyor.
Evet.
Ağaçlarımızı yeniden e, sağlıklı hale getirebilmek için. Notlarımı almışım. E, buradayken bir husus daha söz konusu. E, sadece yağmurun zararı söz konusu değil. Aynı zamanda e, unutmayayım diye söylüyorum. E, aşılama yaparken e, aşı başarımız e, eğer bahçe içerisinde belli bir oranda ise bir sonraki seneye aşıya eğer ki niyet ediliyorsa o sene içerisinde üreticilerimizin bahçelerini çok iyi beslemesi gerekiyor. Aksi takdirde bitki aşı yarasını kapatmadan ikinci, üçüncü defa aşı atıldığı zaman ağaç e, ciddi yara alıyor. Ondan sonrasında kurumalar da meydana gelebiliyor.
Önümüzdeki günlerde hocam siz e, söylediğiniz diye ben de üreticilerimize hatırlatmak istiyorum. E, Antep fıstığında özellikle tam da dönemi olduğu için hocam bunu belirtmek istiyorum. Gübreleme ile alakalı e, bir program yapmayı hedefliyoruz inşallah. E, bunu da söylemiş olayım hocam. Çünkü genel olarak e, üreticilerimizde e, kimyasal gübrelere daha çok yatkınlık var. Hani bizim işte önce toprağın organik maddesini artırıp ondan sonra ihtiyacı olan kimyevi gübreleri tabii ki vereceğiz ama şimdi
Evet. O kadar güzel şeyler söylüyorsunuz ki.
Yani
Şimdi hocam bunları bir kısmını, yani bir tanesini eksik yapınca olmuyor. Yani organik madde olmadan sadece kimyasal madde, gübrelerle desteklemek maalesef ki sıkıntılı oluyor. Veya sadece işte organik madde verip, organik gübre verip kimyasal gübre vermemekte de eksik kalıyor ama biz bunları nasıl dengeleriz? Nasıl veririz? E, hangi dönemde vereceğiz? Bunların hepsini konuşacağız inşallah.
tabii tabii. Şeyin e, ben şunu söylemek istiyorum. Çok güzel bir konuya temas ettiniz. Kesinlikle e, bu vesileyle sizin programınızdan, siz bizden nasıl rica ettiniz? Biz de sizin programınızdan böyle bir ricamız olsun.
Evet, teşekkürler.
<coughs> Affedersiniz. Besleme ile ilgili bir eğitimin, e, programın olması çok önemli.
Evet.
E, çünkü besleme olmadan e, Antep fıstığında e, sağlık olmaz.
Evet.
E, sağlık olmadığı zaman da hastalıklarla ilgili burada konuşuruz. Az önce e, slaytların geçim esnasındayken ben e, bu kök hastalıklarını isimden, e, isimlerini yazmıştım. Benim bir şey e, kitap bölümü yazmıştım Antep fıstığı hastalıklarıyla ilgili. E, bir kontrol ettim, sayısına baktım. Dünyada bildirilen kökte hastalıklarla alakalı şimdi şimdiye kadar on yedi on sekiz olmuş.
Hı hı.
E, bizi eğer ki yanlış uygulamalar yapacak olursak daha fazla hastalıklar bekliyor.
Hı hı.
Olacaktır. Tabii ki Allah korusun ama e, yani şimdi sadece her şeyi Allah'tan beklemek değil, bizim de bununla ilgili tedbirleri almamız gerekiyor. Bölgede Antep fıstığı üretimi çok ciddi artıyor.
Hı hı.
E, sulamanın önemi yavaş yavaş kavra-, kavranmaya başladı. E, ama bizim insanımızın bir şeyi var. E, iyilikten kötülüğü çok yaparlar bunu. E, sulamanın önemi anlaşıldı deyince, hani bahçeyi sula deyince ben bir bahçe görmüştüm.
Hı hı.
E, damla sulamayı açmış. yedi gün aralıksız yani damlatıcıları çalıştırıyor.
Hı hı.
Şimdi e, normalde hani su bizim için hayat kaynağı ama e, bunun aşırısına gidildiği zaman da e, ciddi tehlikeler bekliyor.
Evet. Evet.
E, az önceki e, slaytlar bir sel sonrasında bile Antep fıstığı bir darbe aldığı zaman bunun etkisi e, uzun yıllar sonra çıkıyor.
Evet. Evet.
İzin verirseniz teknik arkadaşlara birkaç bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı. Lütfen.
Bu e, şeyle e, meyve kararmaları ve diğer hastalıklarla alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. E, sözüme başlarken de öyle girmeye çalıştım.
Hı hı.
Seher Hanım, şimdi biz normalde mikroorganizmaların ihtiyaç duymuş olduğu şey veya bu mikropların diyelim, daha şey olsun, anlaşılır olsun, ihtiyaç duymuş olduğu şey besin.
Hı hı.
Besin olarak da bitkiyi görüyor. Şimdi siz ilk bitkiyi toprağa diktiğiniz andan itibaren normalde mikroorganizmaların hepsi o bitkiye saldırmaya başlıyor.
Hı hı. Evet.
Ee, bitki zavallım kaçamadığı için Bunu kendi bünyesinde, merkezinde bir yerde stokluyor, hapsediyor. Kendisi hemen e, tekrar geri büyümeye başlıyor. Zaten eğer büyüyemezse, gelişemezse ki biz o dönemde eğer destek veremezsek, besleyemezsek zaten ağaç zayıf düşecek. E, ilk diktiğimiz andaki bakımlar çok önemli.
Evet.
E, çok ciddi derecede dikkat etmeliyiz. E, eğer e, bu ağaç mikroorganizmayı hapsettikten sonra uzun yıllar bu mikroorganizma oradan, orada kalıyor. Ne zaman ki ağaç belki otuz yıl sonra, belki kırk yıl sonra şartlar elverişsiz hale gelmeye başladığında işte kuraklık olur, bakım yapamaz, e, ot mücadelesi yapamaz ki çok önemli. Ot aynı zamanda bir e, su ortağıdır, su düşmanıdır.
Tabii.
Buna dikkat edilmemişse birden bakıyorsunuz ki ağacın en ufak zayıflamaya başladığında içindeki mikroorganizmaların hepsi tekrar geri aktif hale gelip istilaya başlıyorlar. Teknik anlamda bunu e, bizim oturtmamız gerekiyor, anlamamız gerekiyor. Yani şöyle bir şey anlaşılmasın lütfen. Ben daha önceden öyle bilirdim. Mikroorganizmalar işte e, hani e, verticillium veya işte her neyse birisi falan toprağın içerisinde böyle serseri mayın gibi dolaşıyor.
Evet.
Aa bu bitkiymiş, buldum bitkiyi, gireyim falan.
Evet.
Tabii ki böyle olay var ama aynı zamanda da e, hastalıklar normalde bitkilerin içerisinde bulunuyor.
Uygun ortamı bulduk.
Uygun ortamı. Son olarak şunu söyleyeyim. E, yurt dışındayken şeyde e, Fusarium grubuyla çalışıyordum. E, çalıştığım grup şeydi, çok ciddi bir Fusarium ekibiydi. Onlarla beraber. E, onların yaptıkları araştırmada şu bulunmuş. E, muz alanlarında Fusarium'un kırk yıl canlılık canlı kalabildiği, kırk yıl sonrasında bile enfeksiyon meydana getirebildiği.
Oo. Müthiş bir rakam.
Urfa için şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Tabii ki buranın şeyi, e, yani e, buranın Urfa'nın milli bitkisi biber. Isot, e, biberin, e, isotun ara tarımı e, yapılması durumunda ciddi tehlikeler e, oluşturuyor. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Hatırlatmak isterim. Bize zaman zaman sorular geliyor, ara tarım yapılabilir mi? Eğer ki hastalık taşıyacak bir etmen, yani bir bitki değilse yapabilirsiniz rahatlıkla ama e, biber gibi, kavun gibi, karpuz gibi bu türlü bitkilerin e, ekilmesi durumunda Antep fıstığı için tehdit oluşturuyor.
Evet.
E, benim e, eğer e, teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Çok değerli bilgilerdi.
Biz ben mümkün olduğu kadar hızlı toparlamaya çalıştım. Her konudan bahsetmeye çalıştım. E, anlatmaya çalıştım.
Üreticilerimizin soruları vardı ama e, siz aşağı yukarı birçoğuna zaten cevap verdiğiniz için e, süremiz de kalmadığı için buradan cevaplayamayacağız.
Tabii.
Fakat hocamız zaten program esnasında e, sizin sormuş olduğunuz konularla alakalı hepsine değindi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. EDESSA T V ekibi olarak hocam.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık diyorum hocam.
Çok sağ olun. Tekrar geri Antep fıstığı üreticileriyle E, beni buluşturduğunuz için e, size teşekkür ediyorum.
Rica ediyoruz. Ee, programımızın tekrarını EDESSA T V YouTube kanalımız üzerinden izleyebilirsiniz. Ayrıca tekrarını yarın akşam saat yirmi otuzda yeniden izleyebilirsiniz. Herkese mutlu hafta sonları, iyi geceler diliyoruz.